Arkadaşlar merhaba, ben Seha. YouTube kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar yine ülkelerle ilgili bir şey yazdım. Çünkü Granny House Online videoma 5 like gelmedi. Ama oyun videosu, bir sonraki videom oyun videosu olacaktır. Şu anda siz bu videoyu izliyorsunuz. Ben oyun videosunu çekiyorum arkadaşlar. Hemen isterseniz başlayalım. Ha bu arada arkadaşlar böyle ülke videoları çekiyorum fakat emeğimin karşılığını alamıyorum. İzlenmelerimiz bayağı bir düştü. Lütfen abone ol. Tamam, abone olmayı geçin arkadaşlar. Zaten abonemiz hiç artmıyor. Like atın ve bildirimleri açın arkadaşlar. Like ve bildirimler önemli. Anladınız mı? Yani çünkü çok araştırıyorum ben. Neyse hemen başlayalım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar, hemen bir şey. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dünyanın en büyük 100 ekonomisini araştırdım sizlerle beraber. Şimdi sizlere okuyacağım. Başlıyorum. Kamboçya, Estonya, Nepal. Arkadaşlar bir saniye, pardon, bölüyorum. Bu arada birinciden başlamıyorum. Sondan başa gidiyorum. Kamboçya, Estonya, Nepal, Sudan, Letonya, Bahreyn, Paraguay, Uganda, Bolivya, Kamerun, Tunus, Azerbaycan, Ürdün, Demokratik Kongo Cumhuriyeti, Türkmenistan, Venezuela, Slovenya, Sırbistan, Uruguay, Litvanya, Hırvatistan, Belarus, Costa Rica, Özbekistan, Panama, Fil Dişi Sahili, Umman, Angola, Tanzanya, Gana, Bulgaristan, Lüksemburg, Myanmar, Guatemala, Dominik Cumhuriyeti, Sri Lanka, Ekvador, Etiyopya, Kenya, Slovakya, Kuveyt, Fas, Ukrayna, Cezayir, Katar, Macaristan, Kazakistan, Irak, Yeni Zelanda, Yunanistan, Peru, Portekiz, Çekya, Şili, Romanya, Pakistan, Kolombiya, Finlandiya, Güney Afrika, Bangladeş, Malezya, Singapur, Danimarka, Vietnam, Hong Kong, arkadaşlar Hong Kong, Mısır, Norveç, Filipinler, Arjantin, İsrail, İrlanda, Avusturya, Nijerya, Belçika, Tayland, İsveç, Polonya, İran, Tayvan, Türkiye, Suudi Arabistan, İsviçre, Hollanda, Meksika, Endonezya, İspanya, Avustralya, Brezilya, Rusya, Güney Kore, Kanada, İtalya, Fransa, Hindistan, Birleşik Krallık, Almanya, Japonya, Çin ve Amerika Birleşik Devletleri arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Abone olmayın isterseniz, çok önemli değil ama olun, iyi olur. Like atın. Bu videoların devamı için 2 like atmanız yeterlidir. Arkadaşlar bildirimleri de açın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.